Ben geliyorum. Nereye geliyorsun? Nasıl evden kovulabilir? Hepiniz gidin dedim. Nereye gideceğim lan ben? Benim oğlum sabah okula gidiyor. Gerçekten eve de dönmeyi düşünmüyorum. Bu arada o evi de sevmiyorum. Zaten nefret ediyordum. Şu anda iyice nefret ettim. Sen beni benim gitmek istediğim yerden kovamazsın. Dildacığım bizi dün gece evden kovdu mu kovmadı mı? He? Tuna'nın en son ayakkabılarını arıyordu. Sen bensiz yoksun yani. Nefes alamazsın bu arada. Senle ben bence bu arada gerçekten zarar ziyanız, anladın mı? Senin ve ailenin rahat bir nefes alması için ben öyle hissediyorum. Bana hissedilen bu. Herkes sanki ben bokmuşum gibi kaçıyor ya. Arkadaşlar ben şimdi size ne olduğunu anlatayım. Ne kadar saçma bir şey olduğunu da anlatayım. Dilda'nın sigarası bitiyor. Gidiyor Can'a mesaj atıyor. Bana alır mısın, ben sana parasını ödeyeyim, ben evden dışarı çıkamıyorum diyor. Bu da gidiyor bunu Engin'in kulağına üflüyor. Bana mesaj atıyor. Ben o kadar güzel mesaj atıyorum ki o esnada ona neredesin, seni özledim, gelsene falan diye yazıyorum. Bu da bana diyor ki senin diyor evinde çalışan diyor kadın benim diyor yanımda olan insanlara bana sigara al diyor. Ne cüret diyor. Bak nasıl doldurduysa ben de konuyu kapatmak için diyorum ki benim sigaram yoktu, benim için istedi. Öyle mi diyor? Evet diyorum. O esnada Can hiç üşenmeyip Kader ablayı arıyor ve görüntüyü aldırıyor. Kader ablaya soruyor teyze. Bak Can'ın dedikodusuna bakar mısınız? Bak bunun dedikoduluğuna bak. Arıyor. Bana demedi mi? Demedi mi diyor. O da diyor ki evet dedi diyor. Oysa ki kadın dışarı çıkamıyor. Bu da bana bunu atıyor. Diyor ki o kadın diyor TikTok'tan çekiyor. Senin diyor bütün diyor özel hallerini ve özel bilgilerini görüyor. Her şeyini görüyor. Yarın bir gün diyor sana kazık atacak. Ben de diyorum ki Engin öyle bir şey yok. Sen diyorum 3'lere kadar uyuyorsun. Biz içerik çekiyoruz. Ben o saate kadar bütün reklamlarımı sen uyanana kadar bitirmiş oluyorum. Saçmalama. Evde Sıla'nın çalışanı var. Tunahan var. Ondan sonra Nida'nın saçlarını boyamak için kuaför geldi. Saçmalama lütfen. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Nereye geliyorsun? Nereye? Ne yapmaya geliyorsun? Ne yapacaksın mesela sen dolduruşla senin kulağını üfleyenlerle? Dedikodu kazanı. Kapı ağzında dedikodu. Ben 15 gün oldu Ankara'ya gittiğimizden beri, işte onun öncesinden beri kullandığım ilaçları azaltmaya çalışıyorum. Bu arada itiraf edeyim, bunun sebebi neydi? Tüp bebek için biz gittik embriyoları dondurduk. Tamamen sürpriz yapıp ben ilaçları bıraktım, artık transfer yaptırabiliriz demekti, ne bok yediysem bu arada.
Benim amacım buyken sabahları uyanıyor bana böyle yapıyor. İlaçlarını içtin mi sen? İlk uyandığında. Ben de böyle yapıyorum. Evet. Böyle yapıyor. Yemin etsene. Edemiyorum çünkü ben yalan yere yemin edemem. Çocukların üzerine yemin etsene diyor bana. Edemiyorum. Hayır diyorum. Boşluğa bakıyorum ağlıyorum böyle yapıyor. Çok yakında susarsın yine sen. Suskunları oynarsın. Dilin damağın kesilir susar. Bu mobbing değil de ne ya? Ondan sonra ben güler yüzle ha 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 ha. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne mesela? Bana anlatsanıza. Ya insan önceden bu adam helikopterlerden güller falan atıyordu yani mesela. Hani ilaçları bıraktım tebrikler falan diye. Bak o videolar var yani yedek hesabımda da paylaştım. Bilmiyorum sonradan ne olduysa bu adama bir haller oldu. Kertenkeleye böyle iblise şeytana döndü bu yani adeta, anladın mı? Bir şeytanlaştı bu böyle, anladın mı? Sen ne istiyorsun mesela yani benden? Ay o çok rica edeceğim. Bak hiç hoşlanmıyorum. Hiç uğraşamam. Ben yükler istemiyorum. Sen git bu yükleri başkalarına yükle. Bakayım kim alıyor yükleri acaba? Kaç gün alıyorlar? Ben story atamam. Hadi bakayım. Şampiyon Galatasaray şampiyon. Neydi kız o? Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray şampiyonum cimbom bom. Bu arada Can Polat da Galatasaray'da. Ay gülme be. Salak salak gülme.
Engin diyor ki boşanma sebebimiz bak diyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kaldır bunu.
O kapı ağzında iki aldığı dedikoduyla Engin'in kulağına nasıl üflüyorsa doldurmuş, doldurmuş, doldurmuş. Bak üstümüze salmış. O TikTok çekiyor.
Ben de geleyim.
Yarın bir gün senin bütün özel bilgilerini alacak, yayacak. Sen safsın, sen salaksın, sen görmüyorsun.
Hadi gel cama kaya.
Onu gönderin evden. Ne diyorsun sen be dedim. Evde Tunağım var, Sıla'nın çalışanı var, kuaförler var. Rezillik çıkarma, gel otur dedim. Ben geliyorum. Nereye geliyorsun? Ne yapacaksın mesela sen? Bütün derdimiz bitti. Bütün boklar bitti. Tek derdimiz bu kaldı gerçekten. Her şeyi hallettik çünkü biz. Bak çünkü her şeyi biz hallettik. Bütün problemler çözüldü. Tek sorunumuz Dilda'nın sigara istemesiydi. Bu kadar da basitsiniz. Tamam bu kadar. Bu arada bir şey anlatacağım. Yani gerçekten bütün derdimiz bitti. Yani bütün derdimiz bitti. Bu kaldı çünkü. Sen bensiz yapamazsın bu arada. Sen bensiz nefes alamazsın bile. Uyuyamazsın bu arada. Uykuların seni düdüklenir. Yaşayamazsın sen bensiz. Ben senin hayat enerjinim. Sen bensiz yoksun. Ben varsam sen varsın. Anladın mı? Sen bensiz yoksun yani. Nefes alamazsın bu arada. Senin bana hep böyle güler yüzle gelip iyilikle gelmen lazım. Sen tatlı dilden anlamıyorsun. Bak tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Bu arada ben yılan falan değilim yani. Ben sana tamamen dostum yıllardır.
Evet, şu anda Galatasaray'ın şampiyon olmasını istiyorum bu arada. Galatasaray şampiyon olsun. Galatasaray şampiyon olsun, tamam mı? Sen de git onu izle eri. Okey. Yani size bir şey sormak istiyorum. Böylesine boktan bir sebeple insanın evliliği nasıl yokuşa sürülebilir? Nasıl evden kovulabilir? Hepiniz gidin dedim. Nereye gideceğim lan ben? Benim oğlum sabah okula gidiyor. Yani bak gerçekten bu arada pişkin gibi, hiçbir şey yokmuş gibi, böyle arsız gibi. Hayırlı cumalar, selamun aleyküm. Ondan sonra tatile git. Ne tatili be? Ben o kadar kendimi yırttım. Dedim ki bak ben iyi değilim. Lütfen yaz bitiyor. Yaz bitmeden beni bir yerlere götür ve kendimi iyi hissetmiyorum. Sevgi çok önemli bir şey. İlgi, alaka çok önemli bir şey. İnsanın sevildiğini hissetmesi dünyalara bedel. Ben bunu hissedemedim. Hissetmiyorum bu arada. Ve gerçekten eve de dönmeyi düşünmüyorum. Bu arada o evi de sevmiyorum. Zaten nefret ediyordum. Şu anda iyice nefret ettim. Sen beni benim gitmek istediğim yerden kovamazsın. Sen beni gitmek istediğim yerden kovamazsın. Ancak ben gitmek istersem kendim giderim, tamam mı? Ben gitmek isterken senin yerlere yatıp kendini parçalayıp gitme, gitme demen lazım. Bunu yapmıyorsan, gitme demiyorsan sen bir hiçsin benim gözümde, anladın mı? Sen bir hiçsin. Üstelik boktan bir sebepten dolayı yani. Dilda. Bizim hayatımızda her şey dört dörtlük. Gerçekten biz her şeyi rayına oturttuk. Tek sorunumuz Dilda kaldı. Ay! Bütün sorunumuz bu yani gerçekten yani. Hani öyle boktan sebeplerden dolayı böyle olaylar çıkarıyorsun ki daha çok soğuyorum yani. Senden ve çevrenden. Çevrem bunu yarattığı için ayrıca nefret ediyorum. Çok huzurumuz var ya, bir de onlar çomak sokuyor. Muhteşemler gerçekten. Hepsine kocaman bir aferin. Bu şimdi böyle sinirlendi, bana mesajlar falan attı ya, bu eve gelince ben de dedim ki sinirden hani görsün diye, gözdağı vereyim diye. Kader abla tight'ta sivitimi getir dedim. Getirdi. Ben giyiniyorum, ben gidiyorum dedim. Kız bu bir ayaktan da defolun, evimi hepiniz boşaltın. Bana bak dedim sen. Sen kimi kovuyorsun be dedim. Hepiniz ev boşalt. Lan benim çocuğum okula gidiyor. Etiketlerini yaptırmışım. Yeni okula başladı. Senin ne hakkın var böyle bir huzursuzluk çıkarmaya? Bu arada senin hayatında bence ben huzursuzluk yaratan bir insanım. Senle ben bence bu arada gerçekten zarar ziyanız, anladın mı? Senin ve ailenin rahat bir nefes alması için ben öyle hissediyorum. Bana hissedilen bu. Herkes sanki ben bokmuşum gibi kaçıyor ya. Güle güle bebeğim. Sen git ve kendi çöplüğünde öt. Okey?
Bundan anlıyorsunuz bence. Ne şişko söyle bakayım.
Saçların o kadar güzel olmuş ki şerefime sakın bir daha bozma.
Yemin et.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Beğendin mi?
Ben böyle tarihte güzel saç görmedim senden.
Şişko, Engin abin bizi evden kovdu ya.
Engin abi seni hayatta kovmaz. Sen kendin rollenmişsin ya.
Ne rollenmesi lan?
Hiçbir şey yok.
Kovmadım oğlum. Tuna'nın en son ayakkabılarını arıyordu. Elinde baklavayla çıktı. <laughs> Baktım eve geldik ya, Sıla'nın evinde. Tuna'nın elinde baklava. Dedim ki oğlum bunu nereden aldın? Gerçek oğlum bak sen de böyle bana muamele yapma, seni göster.
Beni çekme ya.
Niye çekmeyeceğim oğlum?
Ben gidiyorum. Sen bana da böyle bağırıyorsan.
Hadi! Buraya gel. Şişko yanıma gel.
Abla dur, elimi yüzümü ben yıkayacağım.
Bunlar niye korkuyor oğlum? En büyük silahın ucunda olan, topunda olan benim.
Ben neyden niye korkayım? Çekme niye çekmiyorsun?
Ya hadi be! Hadi alayınız hep. Hadi.
Talip malim çıkar ya, evleneceğim ben.
He he.
Vallahi evleneceğim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak bu arada ben sana hep söyleyeyim. Tüm Türkiye bunu söylüyorum. Ben yürüyen reklam panosuyum. Senin attığın linklerin hiçbir önemi yok bu arada, tamam mı? Benle birlikte güzelsin sen. Ben yoksam sen yoksun. Gerçekten bak bu arada yani, anladın mı? Senin birazcık kadir kıymet biliyor olman lazım. Artık bunları biliyor olman lazım yani, anladın mı? Sen uyuyorsun, ben uyanıyorum. Reklam. Ay bıktım be. Bıktım suratsızlığından. Böyle nefret, kertenkeleye benzeyen o suratından. Kaynana gibisin aynı. Kötü kaynanalar olur ya, onlar gibisin. Bana mesaj atma. Bana yazma. Seni istemiyorum, tamam mı? Ben huzur istiyorum. Yazma bana. Rahatsız etme beni be. Öf! Kal orada. Nerede kalıyorsan kal. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi canım. Ne oldu mesela? Egoistler çevrende seni şöyle bir görsen, bir baksan egoistler. Mesela kahvenin flash indirimi geldi. Kime paylaştırabildin flash indirimi? Hepsi egosundan. Hı hı hı, hı hı hı. Onları kim var etti acaba yani? Hepsini. Hepsini. Bak çok fazlaca kalp kırmak istemiyorum. İstemiyorum bunu yapmak ama gerçekten burama kadar doluyum. Anladın mı? Herkes Dilan Polat üzerinden çokça rahat bir hayat sürerken Dilan Polat'a Dilan abla bunu çekmesen mi? Abla bunu çekmesen mi? Yenge bunu çekmesen mi? Kızım bunu çekmesen mi? Kızım boş ver. <laughs> Pardon. Pardon. Ben çünkü herkesin kölesiyim. Evet. Ben bir yürüyen reklam panosuyum çünkü ya.
Evet Dildacığım, sen o gün ne yaptın? Mesaj attın.
Evet, mesaj etmedim, aradım da.
Heh, ne dedin?
Ha, neydi adı?
Can Can.
Ha, Can abi dedim. Şey yapar mısın, sigara getirir misin gelirken dedim. İban'ı da dedim, atsan dedim. Yok getirmiyoruz biz artık Dilda dedi. Önceden getiriyordu ya.
Hı hı.
Ha tamam olmasa kusura bakma dedim.
Sen de tabii önceden getirdiği için alıştın, mesaj attın. O da gitti Engin'e üfledi üfledi.
Evet öyle dep düşün.
Bu kadın evde sizin çalışan kadın korumalardan işte kendi ihtiyaçlarını karşılamak için isteklerde bulunuyor falan.
Yok sonra bana söyler biz getirmiyoruz dedi. Tamam kusura bakma deyip kapattım. Ne gerek var kendime söyler onu uzatmak ki.
Hı. Bak bu arada bir şey anlatacağım size kızlar. Evde Dyson'lar bozulmuş. Ben de diyorum ki bu Dyson'ları yaptır bana, böyle yapıyor Engin'in yanında. Senin evde çalışanlar camdan aşağı Dyson atıyor. Nerede atıyor oğlum? Niye dolduruyorsun? Ben sabah 8'de oturuyorum. Akşama kadar oradayım. Kimse camdan falan atmıyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Seni şerefime kimse kovamaz, sen Dilan Polat'sın.
Ne?
Sen markasın marka. Hani aşağıda çok şeyler bağırıyor ya romanlar.
Ha.
Marka kalite hesabı. Sen işte o şarkı sana yazılmış, seni kim kovabilir?
Dildacığım bizi dün gece evden kovdu mu kovmadı mı? He? Tuna'nın en son ayakkabılarını arıyordu. Nilda'nın saçını yapmaya gelen kuaförlerin arabasıyla gittik. Geldik buraya. Ne?
İmkanı yok. Seni kimse kovamaz.
Oğlum. Arkadaşlar bakın yemin ediyorum size. Ben ortalama 15 gündür kullandığım ilaçları bırakmaya çalışıyorum ve bunları 10 yıldır kullanıyorum. Bu sabahlar uyanıyor ya, kötü kaynanalar olur ya, böyle yapıyor bana. Üstünü düzeltecek böyle yapıyor. <laughs> Bak yemin ediyorum sabah uyanıyor ya, merdivenlerden iniyor. İlaçlarını içtin mi? Ben böyle içtim. Yemin etsene. Ben böyle yemin ederim. Yemin, yemin ama yemin değil. Yemin ederim. Çocukların üstüne yemin etsene diyor. Ben böyle konuşuyorum, böyle yapıyor. Takriben ne zaman suskunları oynarsın, ne zaman susarsın, köşene çekilirsin. O zaman seni tedavi etmek için doktor yolluyor. Bu mobbing değil de ne ama ya. Bu sevgi falan değil. Geçelim o işleri yani. Bitmiş bunda. Ben de orada oturuyorum ya. Diyorum ki Allah Allah. Acaba diyorum Dyson'ları kim camdan aşağı atıyor? Engin yanından atıyor. O Dyson'lar yaptırılmaz. Onları senin kadınlar camdan aşağı atıyor. Allah Allah diyorum ki ya ben diyorum 8'de uyanıyorum. Kadınlardan önce uyanıyorum. Bunu diyorum camdan atabilecek kim var diyorum.
Engin yanında oturmuş bir videolar çekiyor. Onu arıyor, bunu arıyor, şunu arıyor. Engin'in kulağına üf üf.
Şimdi geliyor şimdi.
Gerçekten sana söyleyecek bir lafım yok. Çünkü bizim bütün derdimiz bitti. Senin kadınlarla kapı ağzında konuştuğun dedikodular, Dyson'ın camdan atılması ve alacağın bir paket sigara eve gelirken o kaldı yani Dilda'yla. Bütün senin derdin bitti bak. Bütün sorunlarımız yok. Biz hiçbir problemle uğraşmıyoruz. Tehditler, o bu şu.
Dilan Polat da barıştı dedi.
Bu yani. Ben barışmıyorum. Bütün sorunlarımız buydu. Camdan aşağı atıyorlar. Ay nasıl uyduruyorsun sen? Hii, çok tehlikelisin.